Elif merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa eve çıkışımı sizlerle beraber gerçekleştirmek istedim. Ve ne yapsak ne yapsak diye düşündüm. Ve kedimi ödüllendirmeye karar verdim. Çalışımı yapıyorum.
Tamam.
Hadi ya, çok geç servis yapıyorlar burada. Evimize hoş geldiniz.
Aa, buyurun, hoş geldiniz.
Kedim, çekil çekil.
Kedi.
<laughs> Gloria.
Yok. Yok. Benim vlog var.
<laughs>
Neredesin sen?
Ne oluyor?
Çok özledim seni. Neredesin?
Arkadaşlar ben dört haftadır görmedim kedimi.
Neredesin? Seni çok özledim.
Gel içeride hadi.
Ben çok özledim.
Dur ben bundan anlayacak mı acaba? Şşş. Elif biliyor bak. Elif biliyor bak gel. Nasıl vereceksin? Gel.
Ama sana geldim şimdi. Ben vereceğim.
Tabii tabii ki sen vereceksin. Nasıl vereceksin peki onu? Ama şey halının üstünden bir kenara geçelim şöyle.
Kap alalım, gelin mutfağa.
Ha? Tamam hadi sen kapar gel. Gel. Hani mi? Hani mi? Hani mi? Mammatı Gloria. Abla mı gelmiş? Geliyor mu?
Çok küçük. Ona veremezsin. Elif onunla verilmez.
Gel.
Az kenara gel az.
Elif onunla dökülür kızım, verilmez.
Tamam büyük bir tabak verelim. Büyük bir tabak getirelim hemen. Hı. Hı.
Buna doymazsın. Arkadaşlar sürekli kedi ne yapıyorsun, yiyeceksin mi diyorsunuz? Ben çok özledim ama ya. Siz de görmeseniz dört hafta kedinizi.
<laughs>
Ya çok tatlı, hiçbir şey olmamış buna, hiç değişmemiş. Kilo almış hatta bu.
Yok aynı duruyor. Bak nasıl biliyor? Allah Allah.
Yala bakalım. Yala. Belki de eski eski evinde veriyorlardır.
Azıcık, azıcık çıkart ucundan. Azıcık ucundan çıkart.
Ya veriyorlarsa eski evinde.
Yok canım bu minnacıkken bize geldi. Ha, ucundan yiyor mu? Elif bu arada tabağa koymaya fırsat vermedi.
Kafasını.
Kafasını sokuyor.
Büyük şeye geçelim ama.
Oo. Tamam.
Kedi aferin.
Bayılırım. Yaş mamaya bayılıyorum. Elif çok teşekkürler. İyi ki geldin.
Çok mutlu oldu Gloria.
Garip kokuyor.
Biz de mutlu olduk. Nasıl bir his?
Ne?
Bir ay sonra eve gelmek.
Değişik.
Odana da bakacaksın mı?
Kedim gelirse olur.
Gelir. Paketle birlikte çağırırsan.
Tamam hadi.
Tamam dur bitirsin de tabağı bitirsin. Veya tabağı da al. Çağır oraya hadi.
Neden bitirsin? Bitir bakalım. Çok özlemişim kedimi.
Elif'i çok sever. Ona hiç böyle bir şey yapmaz Gloria.
Bugün size özel evde ilk videom olduğu için sarı toka taktım. Sarı şans, şans ve güzellik güzellik rengiymiş.
Ha.
Elif.
Karavan nasıl görünüyor acaba buradan?
Elif bir daha gitmeyeceksin değil mi?
Gideceğim tabii ki.
Gitme ne olur.
Ama arası... Oha çok güzel gözüküyor. Oha! Güneş paneli gördüm.
Aha.
Elif gitme ne olur.
Gitmek zorundayım. Ara sıra gelirim. Yemek yemeye, oynamaya seninle, oturmaya burada. Film izlemeye gelirim. Ama asla burada yatamam arkadaşlar.
Elif gelirken yaş mama getireceksin mi?
Getireceğim tabii her gün. Hadi odama gidelim.
Hı.
Bakalım odam mı?
Çağır Gloria'yı. Nasıl takip ediyor bak.
Genellikle mamalarını mutfakta veriyoruz diye öyle mutfağa gitti, ilk başta şaşırdı.
Hı. Kapı getirmedin ama.
İşte benim yılbaşı ağacım.
Elif, odan hiç olmadığı kadar düzenli. Hı? Bu ne?
İnanmıyorum.
Ne o?
Blackpink.
Aha. Kim getirmiş onu?
Bilmiyorum.
Sen mi istemiş miydin onu?
İstemiştim.
Hmm. Bak burada da kedilerden love, aşk yazıyor.
Çok güzel.
Hepsi kedi. <laughs>
Mutluyum.
Hani şeyi Gloria'ya çağır bakalım.
Ne bura?
Hani?
Aha gitti.
Gitti mi?
Gitti tabii, sıkıldı çocuk.
Şeyi getirsen. Şş. Kabı getir. Bir daha koyalım. Hah.
Sen de Blackpink şeyleri bilirsin.
Tamam. Kapıyı kapat gel. Gloria.
Gloria. Ha. Al.
Dikkat et.
Neyse ki yemişti yarısını.
Tamam hadi. Çabuk bekliyorum seni.
Ama sen çağır.
Gel. Gel gel gel. Kapıyı kapat hadi çabuk ol.
Bu yaş mamaya bayılıyorum ben.
Hı, koy bakayım gerisinde hadi. Hı.
Hepsini koydun mu? Koy koy hepsini koy. Hepsi.
Koyamadım.
Niye?
Tam inceliyorum.
Ha, tamam koy da öyle incele hadi. Sıyır hepsini. İki taraflı yap. Ha. Ha öyle. Ha.
seksen beş gram kilo aldım.
<laughs> Tamam yeter.
seksen beş gram dur, daha bitmedi.
Ama döktün.
Bitmedi.
Hı.
Bak hala çıkıyor.
Hı hı.
Aha şurada da var. Getir getir getir.
Kafasına bulaştı. <laughs>
Aa.
Onu da koy.
Aa. Aa.
Ver ben koyayım.
Hayır. Odam daha yeni temizlenmişti.
Tamam. Sileriz, bir şey olmaz.
Elif bu güzel mama için çok teşekkür ederim.
Ben sınıfımda doktorum arkadaşlar. Sürekli yaralananlara yara bandı falan veriyorum.
Nasıl peki şu anda nasıl hissediyorsun? Bir korku var mı?
Var. Sen var. Şu anda tek kalmaya korkuyorum.
E tamam biz yanınızdayız. Evde sürekli birisi var ama.
Ama uyuma, uyumam ben. Otururum bütün gün ama uyumam.
Ha.
Çünkü uykuda yakalandım depreme.
Tamam annen mutfakta iş yapıyor. İstiyorsan onun yanında oturabilirsin. Olur mu? Tamam. Evet Elif bugün kedisine yaş mama getirdi ve bir ay sonra bir aydır karavanda yaşıyor. Depremden bu yana eve çıkmadı. İlk defa kedisine mama vermek için, kedisini çok özlediği için eve çıktı. Gloria sen de özlemiş misin?
Çok özlemişim.
Arkadaşlar bunun yerini değiştireceğim.
Tamam biz videomuzu kapatalım o zaman. Gel. Evet arkadaşlar. Elif'in videosunu beğendiyseniz beğen tuşuna tuşuna basmayı ve kanalına halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Abone olun ha. Abone olun, yaş mama yiyin. <laughs> Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar Gloria'ya yaş mama için para da geldi.